Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü Ramazan Bayramı ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılının ara dönem tatili süresince trafik güvenliğini sağlamak amacıyla drone kullanarak denetimler gerçekleştirecek. Denetimler yirmi sekiz ila yirmi dokuz Mart, bir ila iki Nisan ve dört ila altı Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde yapılacak. Bu süreçte Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ve Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlükleri işbirliğinde hava araçlarıyla şehirler arası karayollarında gözlenen trafik ihlallerinin önüne geçilmesi hedefleniyor. İhlaller arasında sağ şeritte veya bankette uygunsuz şekilde bekleme, ağır taşıtların uygunsuz şerit kullanımı, tehlikeli şerit değiştirme, hatalı sollama, yakın takip, karayolu üzerinde zorunlu haller dışında duraklama ve park etme, kırmızı ışık ihlali, emniyet kemeri kullanımı ve seyir halindeyken cep telefonu kullanımı gibi durumlar yer alıyor. Emniyet yetkilileri vatandaşları yapılacak denetimlere karşı dikkatli olmaya çağırdı ve trafik güvenliğinin artırılması için toplumsal bilincin önemine vurgu yaptı.